Herkese merhaba. Yeni bir HerDaimHareket programıyla terlemeye hazır mısınız? Uzun zamandır fark ettim ki kardiyo egzersizleri yapmıyorduk. Biraz sıkılaşmaya, biraz terlemeye, biraz efor sarf etmeye ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Biliyorsunuz ki önce kendi ihtiyaçlarımı düşünüyorum. Sonra sizlere de e, kendi nezdimde mütevazı bir şekilde tabii ki e, bu egzersizleri gösteriyorum. Umarım sizin de ihtiyaçlarınızı karşılıyorumdur. Farklı seriler hazırlıyorum. Farklı içerikler olmasına dikkat ediyorum. Bugün birlikte kardiyo yapacağız. Bu da yağ yakımı demek. Hemen başlıyoruz. Kardiyo denince ilk aklımıza gelen, yıllardır beni tanıyanlar bileceklerdir ki squat. Şimdi squat'ı biraz daha kolaylaştırarak yapalım aslında. Yine bu egzersiz serisinde bir iki hareketi birleştirerek yapacağımız hareketler, egzersizler olacak. İlk hareketimizde yine omuz genişliğinde açıyoruz. Şimdi öncelikle şunu da belirtmem gerekiyor ki kardiyo egzersizleri biraz daha seri, hareketli, daha hızlı yaptığımız egzersizler. Ancak bu demek değildir ki o hızda yanlış hareketler yapacağız. Sizin öncelikli hedefiniz hareketi doğru anlayıp bunu doğru uyguluyor olmak. Seri haline getirmek, daha hızlı yapıyor haline getirmek biraz daha zaman isteyen bir şey. Eğer başlangıç seviyesindeyseniz biraz daha yavaş versiyonuyla yapabilirsiniz. Ben de yavaş versiyonuyla göstereceğim. Kendi hızınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk hareketimizde omuz genişliğinde açtık. Hatta biraz daha fazla açtık. Hareketi ikiye böleceğim. Öncesinde yapacağım harekette squat oturacağım hafifçe. Sonrasında kalktığımda tek dizimi yana çekerek kolumla asılıyor olacağım. Şimdi kolumu kendime doğru bir şey çekiyormuş gibi hareket ettireceğim. Bunu yaparken de aslında üst gövdem ve alt gövdem çapraz bir şekilde dönüyor olacak. Bu da tüm vücut kaslarımı çalıştırıyorum anlamına gelecek. Yapalım isterseniz birkaç tekrar. Biraz daha anlatır hale geliyor, geliyor olacağım zaten. Squat'a oturdum, kalktım, kendime çektim. Squat'a oturdum, kalktım, kendime çektim. Squat'a oturdum, kalktım, kendimi çektim. Fark ettiyseniz dizlerimi hafifçe çapraz itiyorum. Vücudumu da e, dizimi ittiğim yönün tam tersi yönüne doğru hareket ettiriyorum.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Nabzımız hemen yükselmeye başladı. Şimdi bu hareketleri tabii ki seri yaptığınızda o nabız daha da yükselecek. Aralarda nefes <laughs> alamazsam, konuşmamda bir sıkıntı olursa şimdiden mazur görmenizi rica edeceğim size. Şunu da hatırlatmak isterim. Bu kardiyo egzersizlerinin başına esneme egzersizlerini de ekleyin. Başımızdan ayağımıza kadar yaptığımız kaslarımızın esnemesi hareketleri, hareketleri yaparken, egzersizleri yaparken faydalı olacaktır. Bugün yapacağımız egzersizleri biraz saniyeyle yapmaya çalışın. Başlangıç seviyesindekiler için otuz saniyeyle başlayabilirsiniz. Orta seviyedekiler kırk beş saniye, bir dakikaya kadar tekrarları yapmaya dikkat edin. Bugün set sayısı vermiyorum, set tekrarı vermiyorum. Sadece dakikayla yapmanız, saniyeyle yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi diğer egzersizimize geçebiliriz. Şimdi ilk egzersizimizde biraz ağır bir seviyeden başlamış olabiliriz. Onu yapamayacaksanız ya da daha az dakikayla yapacak olabilirsiniz. Atıyorum otuz saniyeyle yapacak olabilirsiniz. Şimdiki egzersizimizi biraz daha kolay olduğu için, içinde squat olmadığı için kırk beş saniye çıkarmanızı, kırk beş saniye yapanlar da bir dakikaya çıkarmasını tavsiye ederim. Şimdi yapacağımız harekette kollarımız yine havaya kalkmış olacak. Biraz önce ne yaptık? Kollarımızı dizlerimizin çaprazına doğru ittik. Şimdi birleştiriyor olacağız. Ancak kollarımız havada başlayacak. Dirsekleriniz kırık olabilir, hiçbir problem yok. Kollarımızı havaya kaldırdık. Dirseklerimiz de kollarımızla birleşecek şekilde aynı hizada kaldırıyor olacağız. Başlıyorum. Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Karnımızı sıktık. Bu aslında aktif olarak karnımıza çalıştıran bir egzersiz olacak. beş, dört, üç, iki, bir. Evet, kollarımız ağrıdı, bacaklarımız ağrıdı, karnımız ağrıdı. Aslında tüm vücudumuzu böylelikle çalıştırmış olduk. Şimdi söyleyeceğim şeyler önemli. Bu hareket dediğim gibi karın kaslarımıza yönelik, hatta alt karın kaslarımıza yönelik bir hareketti. Kardiyo egzersiziydi. Hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken nokta. Üst gövdeniz tamamen dik pozisyonda olacak. Yani kambur durup buradan kaldırmayacaksınız. Ya da Hareketi yaparken bacağınızı bu kadar kaldırıp üst gövdenizi aşağıya indirmeyeceksiniz. Üst gövdemiz tamamen dik pozisyonda olacak. Önemli olan burada bacaklarımızı çalıştırıp dizlerimizi kaldırabildiğimiz kadar karnımıza doğru çekiyor ve havaya kaldırıyor olmamız. Kollarımız ağrıdı dedik. Kollarımızı havada tutmamız bile, sadece yer çekimine karşı koymamız bile aslında kas gruplarımızı çalıştıran ve aktif hale getiren bir yöntem. O nedenle kollarımızı indirip kaldırmamız hem kürek kemiklerimizin hareket etmesine, hem sırtımızın dik pozisyona geçmesine, hem de aslında kollarımız ve bacaklarımızı birleştirdiğimiz noktada kendimizi e, o ivmeye kaptırmamıza neden olacak. Başta da söylediğim gibi kardiyo egzersizleri biraz seri egzersizler olduğu için o serilikte kollarınızı kaldırıp indirmeniz, aynı şekilde bacaklarınızı kaldırıp indirmeniz o ivmeyi artıracak ve devamlılığı sağlayacaktır. Yine dikkat etmeniz gereken nokta derin nefes almak, karın kaslarınızı sıkmak. Yine otuz saniye ile başlayabilirsiniz. kırk beş saniye ve bir dakikaya kadar çıkabilirsiniz ihtiyacınıza göre. Devam ediyoruz. Şimdi yine tüm vücudumu aynı anda çalıştırdığım bir egzersiz yapacağım. Bu kez yine kollarım ve bacaklarım senkronik hareket edecek. Bu senkronu ilk birkaç tekrarda ben de yapamayabilirim. Biraz hareketin oturması gerekiyor. Bunun için birlikte deneyelim dilerseniz. Şimdi hareketi yaparken omuz genişliğinde açık olacak bacaklarımız ve kollarımızı açtığımız, hangi kolumuzu açıyorsak doğru tarif edeyim, hangi kolumuzu uzatıyorsak ileriye doğru o bacağımızı da yana doğru açıyor olacağız ve vücudumuzu da o yöne döndürüyor olacağız. Şimdi bu böyle anlatınca biraz zormuş gibi algılanabilir. Aslında çok kolay bir hareket. Birkaç tekrar yavaş göstereceğim sizler için. Kolumu, sağ kolumu ileriye doğru, çapraza doğru daha doğrusu uzattım. Aynı yöndeki sağ bacağımı da yana doğru açıp tamamen parmak ucumu yere değdiriyorum sadece. Bacağımda fark ettiyseniz aynı hizada değil, döndürerek kullanıyorum. Şimdi bunu yaparken kalça kaslarınız da çalışıyor olacak. Karın bölgesi de çalışıyor olacak. Kol ve bacakları söylemeye zaten gerek yok. Dilerseniz tekrarları başlayalım. Kollarınızı uzattığınızda sanki karşıdan biri sizi çekiyormuş gibi üst gövdenizi esnetmeye dikkat edin. Tam aynı hizada, omuz hizanızda değil, biraz daha çapraza uzatmaya dikkat ediyoruz.
Sırtınız da bu hareketten sonra inanılmaz rahatlayacak. Senkronik yaptığınızda hareketi hiçbir e, talimata bağlı kalmadan aslında vücudunuz o yöne doğru hareket ediyor olacak. beş, dört, üç, iki, bir. Hareketi yaparken biraz başınız dönebilir. Bu da derin nefes almamaktan kaynaklı. Biliyorsunuz kaslar çalışırken özellikle kardiyo egzersizlerinde kasların çalışması demek oksijen yakımı anlamına geliyor. Oksijeni de siz vücudunuza almadığınızda bu kez baş dönmesi, mide bulantısı hissedebilirsiniz. Yine başlangıç seviyesinde olanlar için otuz saniye diyeceğim ama bu hareket o kadar da zorlayıcı bir hareket olmadığından kaynaklı kırk beş saniye ile başlayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Hareketleri yaparken çok kolaymış gibi görünüyor. Ancak hareket yapmaya başladığınızda ya ne kadar zormuş, ne kadar çok terledim, bir ben mi böyleyim demeyin. Bu hareketler kardiyo egzersizleri, o nedenle nabzınızın yükselmesi, fazlaca terlemeniz çok normal. Şimdi yine hareketi kolay gibi algıladığımız ancak sırt kaslarımızı, kürek kemiklerimizi, karın kaslarımızı nasıl oluyor demeyin. Hareketi yaparken anlayacaksınız. Bacaklarımızı, kollarımızı, tüm vücudumuzu e, kısacası çalıştırdığımız bir egzersiz göstereceğim. Şimdi bunun için bir adım hafifçe öne almanızı istiyorum. Sanki yolda yürüyormuş ve adımlıyormuş gibi. Sonrasında kollarımızı karşıya doğru uzatıyoruz. Yine senkronik yapacağımız bir hareket. Kollarımız, bacaklarımız senkronu tutturduğunuzda akışa bırakacaksınız zaten hareketi. Yapmaya başlıyorum hemen. Kollarımı uzattım. Kollarımla birlikte bacaklarımı çekiyorum. Kollarımı çekiyorum ancak kollarımı bacaklarıma doğru değil, kendime doğru, göğsüme doğru çekiyorum. Hareketleri e, doğru yaptığınızda kaslarınızın, hatta hangi kaslarınızın çalıştığını fark edeceksiniz. Şimdi bunu yaptığımda kollarımı aşağıya çekmem başka bir bölgeyi çalıştırıyor. Kendime doğru çekmem ve kollarımı, omuz başımı geriye doğru itmem başka bir kas grubumu çalıştırıyor. Sırtınızın yine bu harekette fazlasıyla aktif olarak çalıştığını göreceksiniz. Bacaklarımızı, dizlerimizi biraz önce şu hareketi yapmıştık ya, onun gibi çekebildiğiniz kadar yukarı çekmenize gerek yok. Bunda daha çok kendimize doğru çektiğimizde o ivmeyle ne kadar geliyorsa bacaklarımız gelmesi yeterli. Göğüs hizasında tutuyorum farkındaysanız e, ellerimi. Bu şekilde kendime doğru çektim. Sanki aslında Karşıdan biri sizi itiyor ve siz onu çektiğinizde geri itiyormuş gibi bir e, görüntü ortaya çıkacak. Dilerseniz diğer tarafa da aynı şekilde yapayım. Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz yine. Bir bacağımız sabit. Dengede kalmaya dikkat edin. Kollarımızı kendimize çektiğimizde tamamen geriye doğru dirseklerimizi itiyoruz. Kürek kemiklerinin de birbirine yaklaştığını hissedeceksiniz, göreceksiniz. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi hareketi yaparken önemli nokta kollar aslında. Çünkü kollarımızı hiç bacakları karıştırmadan göstereceğim. Kollarımızı ittik, avuç içlerimiz karşıyı gösteriyor. Kendimize doğru çektiğimizde biraz daha yere eğiliyormuş gibi kollarımız, avuç içlerimiz yere bakıyormuş gibi fark edebilirsiniz. Bunu istemiyorum sizlerden. Tamamen avuç içlerim yine göğsümün yanına gelecek şekilde ve karşıyı gösterecek şekilde pozisyona geçmesini istiyorum ki kollarımızı daha fazla geriye itip kürek kemiklerimizin birbirine yaklaşmasını daha fazla sağlayabilelim. Şimdi sanırım en zor, en fazla nabzınızın yükseleceği hareketi sona bıraktım. Ee, bunu bilerek mi yaptım? Burası bana kalsın. Ancak yapacağımız harekette biraz e, fazla hareket ediyor olacaksınız. Şimdi hareket yine iki aşamadan oluşuyor olacak. Yine akışa bırakmanız, hareketi yaparken vücudunuza izin vermeniz gerekiyor. Bunun için başlangıçta squat'la başladık, kapanışta squat'la yapalım. Şimdi yapacağımız ilk hareket bir bacağımızı geriye alıp diğer dizimizin yanına doğru getirmek olacak. Sonrasında başlangıç pozisyonuna döndük. Ee, sabit kalan bacağımızda daire çizerek tekrar yerine koyuyoruz. Tekrar gösteriyorum, aynı yöne gösteriyor olacağım. Geriye attık, dizimi kırdım ve daire çizdim. Bunu biraz daha yavaş yapabilirsiniz. O nedenle doğru yapmanız dediğim gibi daha e, makbul bizim için. Hızlı yapmaktansa tam olarak doğru yapmanız hareketi daha e, sizin için e, kullanışlı, yararlı hale getirecek diyebilirim.
Derin nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Arada kafanız karışabilir. Benim şu anda öyle oldu mesela. Dizimizi yere değdirmiyoruz. Hafifçe kırıp diğer bacağımızı, daire çizdiğimiz bacağımızı tamamen yukarı kaldırıyor olacağız. Hareket bu şekildeydi. Her iki yöne de aynı anda yaptığınız için yine bu hareketi başlangıç seviyesindekiler otuz saniye yapabilir. Yapamıyoruz derseniz on beş saniye yapmanız bile yeterli. Yeter ki yapın, hareketi doğru yapın, uygulanabilir yapın. Tekrarlarınızı ona göre yaptığınızda zaten faydasını göreceksiniz sizler de. Dediğim gibi sevgili izleyiciler, bugün sizlerle uzun zamandır yapmadığımız kardiyo egzersizlerini yaptık. Gördüğünüz üzere ben de ateş atıyorum şu anda. Sizler gibi ben de terledim. Hareketi doğru yaptığımız, nabzımızın yükseldiği anlamına geliyor bu. Hiç problem yok. Bu egzersizi de böylelikle tamamlamış olduk. Bölümümüzü de böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.